Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legends'ın ikinci bölümünü çekiyorum. İstenmişlerdi. En son büyücüyü geçmiştik. Benim Stick War Legends'ın birinci bölümünü isteyenler bilir. Şimdi arkadaşlar devi yok edeceğiz. Galiba bu dev. Ha evet dev. Çünkü en son şey dev. Dev şeyde çok işe yaramıyor. Sonuncu da size bir taktik göstereceğim. Ömer'in taktikleri. Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Onlar, onlar da çok güzel video çekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çalışsın şunlar. Evet arkadaşlar, şunu satalım, geri gelelim. Ya daha yeni geldik, dev var. Daha yeni geldik ya. Atak. Bir dakika ya. Buraya bak. Hey. Boss. Orada sallayabilir. Boss. İlk önce beni öldüreceğim. Boss. İlk önce beni öldürmen lazım. Boss. Boss. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmemeye karar verdim. Şimdi arada kanalın ikinci bölümü çekelim en iyisi biz. Çünkü zor belli ki. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey çekiyoruz.
Zeytinyağımız beş litrelik iki tane var zannediyordum.
Evet arkadaşlar, annem geldi.
Bir tane varmış. Bilseymişiz de kadınlar pazarından bir tane alsaymışız.
Evet şimdi oynayacağız. Düğmeyi çok çözemedim.
Heh. Neyse bunlardan alacağız alırsak.
Şimdi
Şu baka, şu kadar da yetmez.
düğmeyi daha çözmemiz lazım.
Bir tane varmış beş litre.
Bir dakika. Oyun dolmamış, donmamış.
Yürümeye çalıştım. Ha, su. Suyu aldım ve üçüncü seçti. Ahşap, ahşap, lif, ahşap, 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 lif, lif, ahşap, li, ahşap, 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 ahşap. Bu çokmuş arkadaşlar. Ahşap, ahşap. Hadi be, tükendi.
otuz bir Temmuz'da yapılan kamu personeli seçme sınavı Devlet Denetleme Kurulu'nun merceğinde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sınav sorularının sızdırıldığı iddiasının ardından inceleme başlatılması talimatı verdi.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliyoruz? Evet arkadaşlar, gerçekten hiçbir şey yapamıyor muyuz?
Sınavın iptal edilip edilmeyeceğine ilişkinse henüz açıklama gelmedi. K P S S Genel Kültür ve Genel Yetenekte Eğitim Bilimleri sınavında sorulardan bazılarının bir yayın evinin deneme sınavında çıktığına yönelik iddialar sosyal medyada yer aldı.
Bir dakika ya. Nasıl ya? Bir dakika. Yapabilmemiz lazım ama biz. Neyse. Ne bu ya?
Ö S Y M bir açıklama yaparak iddiaların asılsız olduğu anlaşılmıştır dedi.
Videoma başlıyor. Onun grafikleri mükemmel.
Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önce Devlet Denetleme Kurulu'nu harekete geçirdi, ardından açıklama yaptı.
Birazcık daha lif falan toplayalım. Ha, oldu. Ahşap yani.
İnceleme sonucunda elde edilen verilerin titizlikle değerlendirilerek gerekli adımların ivedilikle atılacağını söyledi.
Çocuğum uyumayı.
Tek bir evladımızın dahi mağdur olmasına asla müsaade etmeyiz dedi.
Şurası evimiz olsun.
Ardından da resmi gazetede yayınlanan kararla Ö S Y M Başkanı Halis Aygün görevden alındı. Yerine henüz atama yapılmadı. Şimdi hem sınavın ya da bazı soruların iptal edilip edilmeyeceği hem de diğer K P S S sınavları ile ilgili bir erteleme olup olmayacağı merak ediliyor.
Hadi gel. Neyse ya. Tamam.
Konu yargıya da taşınıyor. Eğitim Gücü Sendikası ve Eğitim Sen suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı.
Ahşap ahşap. Kır, bıçak da kırılmak üzere.
Türkiye Barolar Birliği sınavın iptaline dair dava açmak isteyenleri uyardı.
Biraz köküyle var. Ha, tamam.
İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre merkezi ve ortak sınavlara ilişkin dava açma süresinin on gün olduğu hatırlatıldı.
Taşları da alalım. Şeyleri de alalım. Tamam. Şimdi şuradan şuradan birkaç tane yapabiliyorum.
Ölçmek, Ölçme ve Yerleştirme Merkezi'nin Ankara'daki binasına gidelim şimdi de Devlet Denetleme Kurulu'ndan müfettişlerin bugün Ö S Y M'deki görevlerine başlamaları bekleniyor.
İki tane yapabiliyorum.
Görüşmeleri Öykü Tuncer takip ediyor.
Üç, iki, bir, sıfır.
Öykü, müfettişler geldiler.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapabilirim diye bakıyorum.
Müfettişler henüz buraya gelip gelmediğine ilişkin elimizde net bir bilgi yok.
Hiçbir şey de yapamıyorum. Evet arkadaşlar, kırmaya devam edelim.
Çünkü Ö S Y M'den böyle bir bilgi talep ettiğimizde bir yanıt alamadık.
Bir dakika bir dakika.
Ancak gün içerisinde Devlet Denetleme Kurulu'nun denetçilerinin buraya geleceğini biliyoruz.
Balta, aa, taşlar da yakıyor. Tamam, bunlar ta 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 tamam.
Zira Devlet Denetleme Kurulu'nun başındaki isimle Yıldız konuştuk.
Anladım.
Kendisi problemli bir, bir problem var gibi görünüyor dedi sınava ilişkin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bugün denetçilerin Ö S Y M'ye dönerek incelemelerine başlayacağını açıkladı.
Videoya. Yani şeyler oldu.
Rapora ilişkin, raporun içeriğine ilişkin henüz bir öngörüleri olmadığını söyledi.
Aa, tükenmiş.
Ancak hazırlanan raporun Cumhurbaşkanı'na vereceği bilgisini paylaştı.
Heh. Tamam, şu ağaca bakalım.
Devlet Denetleme Kurulu
Çalışmaları sonucunda denetim, inceleme, araştırma, ön inceleme, soruşturma ve disiplin soruşturması raporları hazırlanabiliyor.
Evet arkadaşlar, ahşap, lif, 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 ahşap, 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 ahşap arkadaşlar.
Acil tedbir alınmaması halinde kararı ivedi sorunlara görüldüğü anlaşılan yerlere ilişkin ivedi durum raporu hazırlayabiliyor.
Olun yani ahşap. Burada ahşap diye geçiyormuş. Ahşap, ahşap,
Bu tip durumlarda hazırlanan ivedi durum raporu Devlet Denetleme Kurulu'na e, öncelikle görüşülmek üzere hızla Cumhurbaşkanlığına sunuluyor ve bu raporlarda alınması gereken tedbirlere de yer veriliyor.
ahşap, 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 ahşap.
İvedi durum raporları Cumhurbaşkanı'nın talimatları sonucunda değerlendiriliyor ve e, hukuka adli sürecin başlamasına intikal ediyor.
Ha, geldi. Evet arkadaşlar. Bu taş.
Dediğimiz gibi gün içerisinde Devlet Denetleme Kurulu denetçilerinin buraya gelerek incelemelerini başlatmalarını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şurası evimiz olabilir.
Hafta sonu yapılacak K P S S sınavına ilişkin de henüz net bir açıklama gelmedi. Sınavın ertelenip ya da ertelenmeyeceği merak ediliyor.
Çiğ plus, çiğ plus.
Biz de buradan geliştirmeleri, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.
Kaçma, gel buraya, kaçma.
Enflasyonda artış sürüyor. Tüketici fiyat endeksi geçen ay aylık yüzde iki virgül otuz yedi oranında arttı.
Ya geldiğimi görmeseniz, geldiğimi görmeseniz.
Yıllık yüzde seksene yaklaştı. Geçen ayın zam şampiyonu ise ulaştırma oldu.
Neyse arkadaşlar.
Ekonomistlere göre enflasyon henüz zirveyi görmedi.
Ben yormaya çalıştım. Yukarıdan yapacaksınız bu oyunda.
Enflasyon art arda on dördüncü ayda da artarak yirmi dört yılın zirvesine çıktı.
Hı. Evet arkadaşlar, burası evimiz olabilir. Şimdi he, bu ne?
İstatistik Kurumu Temmuz ayı tüketici fiyat endeksi verisini açıkladı.
Tamam.
Enflasyon aylık yüzde iki virgül otuz yedi, yıllık yüzde yetmiş dokuz virgül altı artış kaydetti.
Evet, tamam. Birazcık geniş şey, kalın bir ağaç bulduk.
Böylece Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizden sonraki en yüksek yıllık tüketici enflasyonu seviyesi görüldü.
Aa, bak, ahşap işte. Lif.
Aynı ay üretici fiyat endeksi aylık yüzde beş virgül on yedi, yıllık yüzde yüz kırk dört virgül altmış bir oldu.
Bu şeyden lif çıkmazsa yuh. Lif, evet.
Gayrimenkul fiyatlarındaki düşüşün etkisi e, endeksi aslında aşağı çekmiş oldu ulaştırma fiyatlarının desteğiyle.
Lifle bir şey yapabiliyor muyum? Arkadaşlar bunu yorumla yazın.
E, fakat şunu söylemek lazım, e, bu ay e, mevsimsellik etkisini göremedik endekste.
Burcu çıkarıyor. Hmm, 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 hmm.
Normalde Temmuz ayında endeksteki manşet enflasyondaki yani artış yüzde sıfır, sıfır virgül beş maksimum birler civarında oldu.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Temmuz'da yıllık bazda en hızlı artış görülen ana harcama grubu yüzde yüz on dokuz virgül on yedi ulaştırma olarak kaydedildi.
Şimdi
Aylık bazda bakıldığında ise en yüksek artış yüzde altı virgül doksan sekiz ile sağlık grubunda yaşandı. Enflasyonda düşüş gösteren tek alt grupsa aylık bazda yüzde sıfır virgül seksen beş gerilemeyle ulaştırma.
two plus two plus.
Hem T L'deki değer kaybının e, birikimli etkileri e, hem de artan maliyetlerin etkisiyle birlikte enflasyonda henüz zirveyi görmemiş olma ihtimalimiz oldukça yüksek.
Ya gel buraya ya.
E, biz halihazırda e, Eylül-Ekim aylarında yıllık enflasyonun yüzde dokuzun üzerine ayrılmasının oldukça kontrollü olduğunu değerlendiriyoruz.
Hepiniz gelin. Gelin.
Temmuz ayının zam şampiyonu fiyatı yüzde on sekiz virgül altmış altı oranında artan ilaç.
Neyse ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Onu yüzde on altı virgül elli dört ile yumurta takip ediyor.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlendirmişimdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir kısa sonra Cumhurbaşkanı Recep
Sizi seviyorum. Bay bay.